Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizler bir önceki İzzi dersimizde idgam konusuna giriş yapmıştık. İdgamın ne olduğunu anlatmıştık. İdgamın özellikle mudaf fiillere lahık olduğunu söylemiştik. E, ve idgamı vacip ve idgamı mümteni işlemiştik. İdgamı vacip, yani mudaf olan bir fiilde, örneğin medede gibi bir fiilde iki harf yan yana geldiğinde ikinci harf harekeli olursa ikincisi birincisini içine alıyordu. Yani medde oluyordu. Bu idgamı vacipti. Yani biz mesela meddeyi medede şeklinde konuşurken, yazarken telaffuz edemezdik. Ha sizlere göstermek için bazen açarak gösteriyoruz ama normalde biz meddeyi medede şeklinde söyleyemeyiz. Çünkü idgam vaciptir burada. Bir de idgamın mümteni oldu. Yani imkansız olduğu yerler vardı. Bu da işte mededine, medette, medettu örneklerinde olduğu gibi eğer o iki tane yan yana gelen harfin ikincisi aslen cezimli olursa, cezimli olursa yani hareketsiz olursa o kendinden öncesini içine alamadığı için idgam imkansız oluyordu, idgamsız oluyordu. Yani mesela meddeyi çektiğimizde medde, medda, meddu, meddet, meddeta, mededine. Tıpkı nasarne gibi. Biz nasıl ki nasarne'de o nasaranın son harfini cezimliyorsak, meddede de hani çektiğimizde o kısma geldiğimizde mededine şeklinde söylemeliyiz. Yani o ikinci dal harfini cezimlemeliyiz. Yani sakinleştirmeliyiz. E, hal böyle olunca o sakinleşmiş olan ikinci harf birincisini içine alamıyordu ve biz de buna idgamı mümteni diyorduk. Şimdi bugünkü dersimizde de idgamı caizi işleyeceğiz. İdgamı caiz şudur kardeşler. Yani yapması da caiz. İstersen e, bu hal olduğunda sen bu fiili e, yani idgamlı bir şekilde de okuyabilirsin. İdgamını fek yaparak, yani idgamını açarak, idgamsız bir şekilde de okuyabilirsin. Peki bakalım bu hangi yerlerden, hangi yerlerde bu şekildeymiş? Ve caizun, idgamı caiz ne zaman olur? İza o zamanki dehale dahil olduğunda. El cazimu cezmediciler. Cezmedicileri biz ta emsileden belli iki tanesini öğrenmiştik. Lem ve lemma. Ee, ve avamili bir gibi de on beş tane cezmedici harfi öğrenmiştik. Diyor ki İza o zamanki dehale dahil olduğunda el cazimu cezmedici olan bu harfler alel fi'lil vahidi müfret fiil üzerine, yani tekil fiile. Örneğin mesela lem harfini baza alırsak lem yensur, lem tensur veya lem ensur gibi kalıpları düşünecek olursak, yani bu müfret fiiller üzerine cezmedici olan bu harfler dahil olduğunda. Şimdi kardeşler örneğin adde fiilini baza alırsak adde yauddu, adde yauddu.
Ee, biz adde yauddu söylerken bunun başına eğer cezmedici olan bir harfi dahil edersek, yani lem yauddu şeklinde, lem yauddu, burada benim idgamlı bir şekilde okumam da caizdir. İdgamlı bir şekilde okumam da caizdir. İdgamını açarak, yani fek yaparak da okumam da caizdir. Bunu inşallah okudukça daha iyi anlayacaksınız. Diyor ki fe in eğer kâne olursa meksurel ayni, aynel fiili kesralı olursa keyefirru'daki olduğu gibi. Şimdi yefirru'yu açtığımızda bunun aslı yefriru'dur. Peki nereden biliyoruz? Yefriru. Yefriru'da bakın iki tane ra harfi bir araya geldi. Ee, birinci ra'yı sakin kılıyorum. Yani harekesini atıyorum ama bakıyorum ki makabli olan fa harfi hareketsizdir. Bakın yefriru. E, o ra'nın harekesini atmak yerine makabline veriyorum. Kendinden öncesine oluyor yefirru. Yani zaten o iki ra da birbirine dam oluyor. Oluyor yefirru. Şimdi diyor ki eğer in eğer kâne olursa meksurel ayni aynel fiili e, kesralı olursa, mesela yefriru'da olduğu gibi o aynel fiiline dikkat edin, ra harfine birinci ra kesralıdır. Ev veya meftuhaha veya o aynel fiili fethalı olursa ke ya'addu gibi. Mesela bunun da aslı ya'dedudur. Ya'dedu. Adde ya'addu ya'dedu ya'dedu. Burada da yine birinci dal sakin kılıyoruz. Daha doğrusu birinci dalın harekesini atıyoruz. Ama bakıyoruz ki makabli olan ayn harfi hareketsiz olduğu için onun harekesini alıp ayn harfine veriyoruz. O iki tane dal harfini de dam ediyoruz. Birbirine geçiriyoruz. Oluyor ya'addu. İşte fetekulu sen söylersin. Bunların başına cezmedici olan mesela lem harfini dahil ettiğimizde sen söylersin ki lem yefirra lem yefirri. Çok dikkat edin. Lem yefirra lem yefirri. Ve lem ya'adda ve lem ya'iddi. Kardeşler, eğer bu saydığımız fiillerde olduğu gibi aynel fiili kesralı veya fethalı olursa biz bunun başına lem dahil ettiğimizde hem fethayla sonunu hem fethayla hem de kesrayla okuyabiliriz. Yani lem yefirra lem yefirri dememiz caizdir. Ve lem ye'adda ve lem ye'iddi. Bi kesri lami ve fethiha, lamel fiilin kesrasıyla ve fethasıyla okunabilir. Ha, bu arada biz burada idgamın caiz olduğunu söyledik. Biz şu anda idgamlı bir şekilde okuyoruz. Ve tekulu sen idgamsız da söyleyebilirsin. Ve tekulu sen söylersin. Lem yefrir de diyebilirsin. Bakın lem yefirra e, idgamlı halidir. Lem yefirra. E, bu fiili mesela açtığımızda yefrirdir. Başına lem dahil ederim. Lem yefrir. Bunu bu şekilde de söyleyebiliriz. Caizdir. Yani siz mesela E, ferre fiilinin. Ferre bu arada kardeşler fırladı manasında. Ferre fırladı demektir. Ferre yefirru. Ferre'nin fiili mudarisi yefirrudur. Yefirru'nun başına lem dahil ettiğimde lem yefirra, lem yefir yani lem yefirra, lem yefirri şeklinde okuyabilirim. Buraya dikkat edin. Lem yefirra, lem yefirri şeklinde okuyabilirim, caizdir. Aynı zamanda bunun idgamını açarak yani fek yaparak da okuyabilirim. Yani lem yefirir örneğinde olduğu gibi. Bir de velem ya'ded şeklinde de okuyabilirim. Yani mesela e, burada görüldüğü gibi adde ya'addu, adde ya'addu. Ya'addunun başına lem'i dahil ettiğimde lem ya'adde, lem ya'addi şeklinde de okumam caizdi. Burada söyledik yani buradaki lamel fiilinin kesrası ve fethası ile okuyabiliyorduk. Aynı zamanda bunu fek yaparak lem ya'det şeklinde okumam da caizdir. Bir fekkil idgami, idgamın açılmasıyla, idgamın fek yapılmasıyla da okuyabiliriz. Yani kardeşler işin kısacası bu fiili mudarilerin üzerine, daha doğrusu müfret kalıplarında fiili mudarilerin üzerine cezmediciler lem ve lemma gibi, yani lem ve lemma gibi harfler dahil olduğunda ben idgamlı bir şekilde de okumam caizdir. İdgamsız bir şekilde de okumam caizdir. İşin kısa kısmı, işin yani kısacası böyledir. Ve herkese yine böyledir. Hükmü yakşairru ve yahmarru ve yahmarru. İşte bunların hükmü de yine bunun gibidir kardeşler. Bizler mesela bu tür fiillerin bablarından dolayı mesela şeddeli olduğunu söylemiştik. Bunlar aslında mudaf fiil değillerdi. Ama bunlar da bunun hükmüne tabidirler. Örneğin ben yakşairru'nun yakşairru'nun başına lem getirdiğimde lem yakşairra şeklinde de okumam caizdir. Lem yakşairra, lem yakşairri şeklinde okumam da caizdir. Lem yakşarir şeklinde fek yaparak da o ra'ları ayırarak da okumam caizdir. Yahmerru'ya gelince yine bu da başına lem dahil ettiğimde lem yahmerru, yani daha doğrusu lem yahmerra veya lem yahmerri şeklinde okumam da caizdir. E, fek yaparak lem yahmerrir şeklinde okumam da caizdir. Ve yahmerru'nun başına lem dahil ettiğimde lem yahmerra veya lem yahmerri şeklinde de okumam caizdir. Yani idgamlı bir halde. E, fek yaparak da yani lem yahmerrir şeklinde okumam da caizdir. Bu da yine bu mudaf hükmüne tabidirler. Diyor ve in eğer kâne olursa. Şimdi biz burada buraya kadar şeyi işledik. Yani eğer aynel fiili kesralı veya fethalı olursa. Diyor ki ve in eğer kâne olursa aynu minel mudari'i. O fiili mudariden aynel fiili olursa ne olursa medmumen dammeli olursa bu durumda feycuzu caizdir. El hareketu selâsu. Üç harekete caizdir. Ma'al idgami, idgamla beraber üç harekete caizdir. Bir de böyle fekkuhu açılması da fek olması da caizdir.
Peki bu hangisidir kardeşler? Medde fiiline dikkat edin. Meddenin fiili mudarisi medde yemuddu. Yemuddu. Açtığımızda yemdududur. Yemdududaki aynel fiile baktığımızda, yani o birinci dal harfine baktığımızda e, dammeli midir? Evet, dammelidir. İşte diyor ki aynel fiili eğer dammeli olursa üç harekete caizdir. Mesela medde yemuddu. Başına lem dahil edelim. Lem yemudduyu, yani lem yemudduyu üç harekeyle de okumam caiz. Lem yemuddu, lem yemid, lem yemuddi, lem yemudde. Bakın üç harekeyle, fethayla, dammeyle, kesrayla okumak caizdir. Şuraya çok dikkat etmenizi istiyorum. Biz dedik ki bu mudaf fiillerin başına cezmedici olan bu harfleri dahil ettiğimizde, lem ve lemma gibi harfleri dahil ettiğimizde, eğer bu fiilin aynel fiili, yani bu mudaf olan, zaten bu mudaf fiillerde cereyan ediyor. Mudaf olan bu aynel fiili e, fethalı veya kesralı olursa bu durumda ben başına lem dahil edip idgamlı okuyacaksam fethayla ve kesrayla okuyabiliyorum. Az önceki örneklerde olduğu gibi. Ama eğer aynel fiili dammeli ise yemdududa olduğu gibi, yemdudunun dikkat ederseniz aynel fiili dammelidir. Bunun başına lem dahil ettiğimde bunu idgamlı okuyacaksam üç harekeyle de okuyabilirim. Bir harekati dali, dalın harekeleriyle. Harekat kardeşler ceme kalıbında harekeler manasında, dalın harekeleriyle. Yani üç harekeyle de okumak caizdir. E bu arada fek yapmanın da zaten caiz olduğunu söylemiştik. Velem yemdud şeklinde bir fekkil idgami, idgamın fek yapılır. Yani idgamın açılarak okunması da caizdir. Lem yemdud şeklinde de söyleyebilirim son harfi e, cezm ederek. Şimdi konuyu toparlayacak olursak dedik ki idgam üç çeşit. Birincisi vacip, kesinlikle idgamlıyoruz. Yani idgamını açarak söyleyemeyiz. Örneğin medde fiili. Mücerret bir şekilde ben meddeyi açtığımda bunun aslı medededir. E bakın ikinci harf, ikinci harf üstündür. E, yani daha doğrusu ikinci harf harekelidir. İkincisi birincisini içine alabilir. Bu tür yerlerde idgam caizdir. Ya idgam vaciptir daha doğrusu. Ben meddeyi medede şeklinde telaffuz edemem. Bunu yaptığımda yanlış yapmış olurum. Bir de idgamın mümteniye, imkansız olduğu yerler var ki bu da ikinci harf cezimli olduğunda. Ki zaten bunun örneğini mesela medettu da olduğu gibi. Bir de caiz olduğu yerler var. Caiz olduğu yerlerde bu mudaf fiilin başına lem lemma gibi cezmedici harfler dahil olunca hem idgamlı okuyabiliyoruz hem de idgamı fek yaparak. Mesela lem yemudde veya lem yemuddu, lem yemuddi şeklinde de okuyabiliyoruz idgamlı bir şekilde. Veya lem yemdud idgamı fek yaparak da okuyabiliriz.
Ve herkese yine böyledir hükmül emri. Emrin hükmü de böyledir. Fetekulu sen söylersin ki firre firri ve adde addi. Bi kesri lami ve fethiha. Lamel fiilin kesrası ve fethasıyla. Şimdi kardeşler firre e, mesela e, ferrenin kaçtı manasında geldiğini söylemiştik. Firre de kaç demek. Firre. Firri de yine kaç demektir. Yani bunun firre firri şeklinde telaffuz edileceğini söylemiştik. Şimdi e, bu arada şunu da söylemiş olalım. Bunların niçin emir kalıpları böyle geliyor? Şimdi kardeşler bunun aslı ferrenin aslı ferare. E, ferare yefriru. Ferare yefriru. Bizler emir fiilini nasıl bina ediyorduk? Ferare yefriru tefrirudan bina ediyoruz. Tefriru. E ben tefrirunun tefriruyu e, emir kalıbına çevirmek için ne yapıyorum? Oradaki ta harfini atıyorum. Yerine bir hemze getiriyorum. Oluyor ifrir. İfrir oluyor. Yani ben bu e, ferrenin emir kalıbını söylerken ifrir şeklinde söyleyebilirim. Şimdi çok dikkat etmenizi istiyorum. İki tane ra yan yana gelmiş. İki tane ra yan yana gelmiş. Bunlar fek yapıldığında, daha doğrusu bunlar idgam yapıldığında, bu birinci ra, ikinci ra, ra'nın içine giriyor ya. İşte girdiğinde o ra harfi harekesini makabiline veriyor. Yani fa harfine veriyor. Oluyor ifirre. İfirre olmuş oluyor. Yani cezim işi ortadan kalkmış oluyor. İfirre olmuş oluyor. Şimdi kardeşler ifirre olduğunda baştaki hemze, başta bırakmış olduğum, önceden bırakmış olduğum hemze aslında cezimli olan ifrir diyoruz ya, o fa harfi cezimlidir. Ona bir ulaşma vasıtasıdır. Biz, bu yüzden bizler mesela emir için gelen bu hemzelere hemze-i vasıl diyoruz. Ulaşma vasıtası bunlar. E şimdi burada fa harfi artık ifirre olduğu için, yani e, harekesi zaten olduğu için harekeden zengin kaldık. Bu yüzden elif hazf oluyor, oluyor firre firri. Bu yüzden kardeşler bu tür fiiller, e, fiillerin emir kalıpları hemzesiz bir şekilde geliyor ki siz bunu inşallah ileriki derslerimizde daha iyi anlayacaksınız. E, bunu böyle bir ön bilgi teşkil etmesi için söyledim. Bu anlatımımdan anlamamış da olabilirsiniz ama inşallah bunu ileriki derslerimizde anlatacağız. Firre kaç manasında, firri şeklinde de söyleyebiliriz. Adde, addi. E, ha bu arada adde ısırdı manasında. Adde yine e, ısır manasına da geliyor. Addeyi addi şeklinde de telaffuz edebilirim.
Diyor ve in eğer kâne olursa medmumel ayni, aynel fiili dammeli olursa. Fetekulu sen söylersin muddu, muddi, mudde. Bir hareketi dali, dal harfinin harekesiyle. Muddu kardeşler yine uzat manasında. Muddu. Mudde yine uzat demektir. Muddi de uzat demek. Yani uzat manasındadır. Bu arada şu anda emri hadırı işliyoruz. Dikkat edin. Muddu sen uzat. Bu da yani az önceki ferrede gibidir. Yani ferre kısmında yaptığımız gibi. Şimdi medde fiili mudarisi yemuddu. E bunu fek yaptığımızda yemdudu. Yemdudu. Biz emri hadırı e, yine hadır fiili mudarının hadır kalıbından bina ediyorduk. Yani temdududan bina edilmiştir. Temdudu. E, temdudu e, ben bunu normal bir şekilde emir kalıbına sokacaksam başına bir o yani ta harfini atıyorum. Bir tane hemzeyi vasıl getiriyorum. Oluyor umdut. Bunu umdut şeklinde söylemem de caizdir. Ha, bunu idgam yaparak da söylemem de caizdir. Ama çok dikkat edin. İdgam yaptığımda yani mesela umdutta umdudu idgam yaptığımda bunun aslı temduduydu. Buradaki birinci dal ikincisi yani ikincisi birincisinin içine aldı. Oldu temdudu, temuddu oldu. Temuddu. Dikkat edin. E, temudduda temudduda e, oradaki ta harfini attığımızda umuddu olmuş oluyor. E, bizler hemzenin ulaşma vasıtası olduğunu söylemiştik. Yani cezimli olan harfe ulaşma vasıtasıydı. E, burada zaten mim harfi e, harekeli olduğu için oradaki elifi de hazfediyoruz. Oldu muddu. Muddu sen uzat manasında. Muddi de mudde de. Yani bunu böyle idgamlı da söyleyebiliriz. Bir hareketi dali, dal harfinin harekesiyle umdut şeklinde fek yaparak da söyleyebiliriz. Ve tekulu sen söylersin fi ismil faili, ismi fail kalıbında söylersin. Maddun. Tıpkı nasirun gibi. Maddun, maddani, maddun yani uzatan kimseler. Maddani yani iki tane uzatan kimse. Maddune uzatan kimseler manasındadır. Maddun uzatan bir kişi. Yani bu erkekler için. Maddetun e, uzatan bir kadın. Maddetani uzatan iki kadın. Maddatun uzatan kadınlar. Ve mevaddu menasiru gibi. E, me, mevaddu da yine uzatan kadınlar manasındadır. E, yo estağfurullah nevasiru gibi. E, menasiru değil de nevasiru gibidir. Mevaddu. Bu da yine ismi failin müennes kalıbındandı. Ve tekulu fi ismil mef'uli, ismi mef'ulde sen söylersin memdudun. Kemensurun gibi. Burada dikkat ederseniz idgam yapmıyoruz. Çünkü iki da, dal harfi arasına bir vav girdiği için yani mensurunda nasıl vav giriyorsa burada hiçbir şekilde idgam olmuyor. Memdudun şeklinde söylüyoruz. Böylece kardeşler mudaf fiilleri bitirmiş olduk. E, faslun fil mu'tel, mu'tel fiillere geçmiş olduk. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.